Merhaba kanalımın değerli takipçileri, tekrar hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve bu videoyu beğenin. Barış Baktaş açıklama yapıyor. Herkesi suskun bırakan, Yağmur Yüksel'e ateşli bir ipucu mu? Eğlence dünyasındaki gerilim bir saniye bile durmuyor. Bu sefer duygusal skandalımızın baş kahramanı Barış Baktaş'tan başkası değil. Çekingen ve zarif tavrıyla tanınan, ancak bugünlerde bizi bazı sözleriyle şaşırtan, tüm takipçilerini ve basını şaşkına çevirdi. Birinde Barış, son kamuoyuna yaptığı açıklamada tüm haber sitelerinde dolaşan şu ifadeleri kullandı. Bu aşk hikayesi beni çok yaraladı. Ama en şok edici şey şuydu. Bu tutku beni her yönden vurdu, bana kaçış yolu bırakmadı, diye ekledi. Dedikodular gecikmedi. Peki bu sözler kime yönelikti? Tüm gözler bir anda Barış'ın ayrıldığı Yağmur Yüksel'e çevrildi. Resmi olarak doğrulanmamış olsa da yoğun ve söylentilere dayanan bir ilişki. Bu durum onun çok sayıda kamusal alanda yaptığı konuşmalardan da anlaşılıyordu. Barış ve Yağmur'un ilişkisi aylardır gündemde olan bir konu. Her ikisi de bunu kamuoyunun gözünden uzak tutmaya çalışsa da bakışlar, gülümsemeler ve tesadüfi karşılaşmalar da gözden kaçmadı. Çifte yakın kaynaklar, beklenmedik ayrılığın her ikisinde de derin yaralar bıraktığını söyledi. Barış, sözlerine her zaman dikkat eden, kalbini bir başkasına açan. İstanbul'da düzenlenen yardım etkinliği. Kameraların önünde ve gözle görülür derecede duygusal bir sesle. Bazen aşk yeterli olmaz. Bazen kalp kalmak istese de akıl gitmeli. Bu hikaye bende sonsuza dek iz bıraktı. Bu doğrudan Yağmur'a yapılmış bir itiraf mıydı? Oyuncu ise bu iddialara yanıt vermekte gecikmedi. İnce bir şekilde sosyal medya hesabından paylaştığı açıklamada, bunu anlamayan insanlar var ifadelerini kullandı. Ellerindekini kaybetmelerine kadar nasıl koruyacaklarını biliyorlar. İsimlerini zikretmese de, her iki tarafın takipçilerinin noktaları birleştirip Barış'ın sözleriyle doğrudan bir bağlantı görmesi uzun sürmedi. Bu konu magazin basınında geniş yer buldu. Birçok gazeteci daha fazla açıklama almaya çalıştı. Ancak her iki sanatçı da bu şok edici ifadelerin ardından sessiz kalmayı tercih etti. Fakat Yağmur'un yakın bir arkadaşı seslendirmede şu yorumu yaptı, onu gerçekten seviyordu. Ama aynı zamanda bunu hak ettiğini de biliyordu. Sadece güzel sözlerden daha fazlası.
Aksiyon ve bağlılık istiyordu ve belki de eksik olan buydu. Öte yandan Barış'ın yakınları, onun hala bu olayı atlatamadığını iddia ediyor. Bunun hakkında konuşmaya devam ediyor. Anlamasam bile. Yağmur bir maceradan çok daha fazlasıydı, onun için büyük bir aşktı, dedi biri. Kaynak mesleki ortamında çalışmaktadır. Bölünmüş taraftarlar hemen taraf tuttular. Bazıları Barış'ı savundu ve onun acısının apaçık ortadaydı ve hatalarına rağmen kırılganlığını ve samimiyetini göstermişti. Diğerleri ancak Yağmur'la dayanışma içindeydiler ve tutarlılığın önemini vurguladılar. Söz ile eylem arasında. Sosyal medya duygusal bir savaş alanın.